Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek tek beze hazırlamadan kaşıkla muhteşem bir dökme poğaça tarifi hazırladım. İnanılmaz derecede lezzetli oldu. Tarifimi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Poğaçanın hamuru için ilk olarak bir su bardağı ılık sütü, bir çay bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir paket instant maya, iki yemek kaşığı şeker ekledim. Maya ve şekerin erimesi için spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı sıvı yağ, iki tane yumurtanın akını ekliyorum. Yumurtanın sarılarını poğaçanın üzerine sürmek için kenara ayırdım. Şimdi önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlayacağız. Ben bu tarifte toplamda altı su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Her tarifimde olduğu gibi bu tarif için kullanmış olduğum bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Hamuru şöyle kabaca toparladıktan sonra şimdi üzerine oda sıcaklığında iyice yumuşamış olan yüz gram tereyağını ekliyorum ve tereyağı hamura iyice karışıncaya kadar yoğurmaya devam ediyorum. Bu arada ben tarifimde elli gram tereyağı, elli gram margarin kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz sizler sadece tereyağı kullanarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Bu arada hamura tereyağını ekledikten sonra hamurda kopmalar olabilir. Elinize de çok fazla yapışabilir. Bu sizi kesinlikle korkutmasın. Sadece hamuru yoğurmaya devam edin. Siz hamuru yoğurdukça hamur kendini toparlayacak ve sonucunda yumuşacık bir hamur elde edeceksiniz. Ben hamuru güzelce yoğurdum. Ele yapışmayan yumuşacık kıvamda bir hamur hazırladım. Şimdi üzerine bardağın altında kalan sıvı yağını sürüyorum ve hava almayacak şekilde bir streç filmle örterek hamur iki katına çıkıncaya kadar oda sıcaklığında mayalanmaya bırakıyorum.
Bu arada ben hamuru yoğurduktan sonra işim olduğu için dışarıya çıkmıştım. iki üç saat boyunca eve dönemedim. Görmüş olduğunuz gibi hamur çok fazla kabarmış. Hamurun maya kokusunu almak için şimdi bu şekilde toparlıyorum. Sizler de bu poğaçayı hazırlamayı düşünüyorsanız hamuru yoğurduktan sonra sadece bir saat mayalandırmanız yeterli olacaktır. Ben hamuru şöyle güzelce toparladım. Şimdi poğaçaların şeklini vermeye başlıyorum. Hamuru şöyle elimle sıkıyorum. Sıkmış olduğum hamuru da kaşıkla alıp altına yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine alıyorum. İşte poğaçamızı hazırlamak bu kadar da kolay. Sizler de tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında sizlere bildirim olarak gelecektir. Poğaçaların hepsini hazırladıktan sonra üzerini ince bir bezle örterek tepsi mayası için yarım saat beklettim. Daha sonra üzerine sürmek için iki tane yumurta sarısı ayırmıştık. Yumurta sarılarının üzerine bir tatlı kaşığı da sütü ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra poğaçaların mayasını söndürmeden dikkatli bir şekilde üzerine sürüyorum. Poğaçaların üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra şimdi biraz da beyaz susam serpiştiriyorum. Daha sonra da ısıtmış olduğum alt üst ayardaki yüz seksen derece fırına pişirmeye götürüyorum. Poğaçalar nar gibi kızardıktan sonra fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra da hemen doku testine geçiyorum. İçi sünger gibi gözenekli bir şekilde pişen, pamuk gibi yumuşacık muhteşem bir poğaça tarifi hazırladık. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bu arada ben bu poğaça tarifini arkadaşım Şengül Çandır'ın kanalında gördüm. Çok hoşuma gittiği için denemek istedim. Gerçekten inanılmaz derecede lezzetli bir poğaça olduğu için de hemen sizlerle paylaştım. Buradan kendisine sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Bu tariften elli tane mini poğaça çıkıyor. Çok bereketli bir tarif. Kalabalık misafir sofraları için muhteşem bir tarif olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın. Hoşça kalın.